Dünyanın en büyük şelalelerinden biri olan Tortum Şelalesi'ndeki en büyük eksik giderildi. Vatandaşın ihtiyaçlarını giderebilecekleri ve alışveriş yapabilecekleri alanlar oluşturuldu. Tortum Şelalesi dünyanın sayılı şelalelerinden biri. Erzurum'un Uzundere ilçesinde bulunan şelale yenilenen yüzüyle ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Şelale ışıklandırması, yürüyüş yolları ve çevre düzenlemesiyle güzelleştirilse de eksikler vardı. Eksikler için kolları Uzundere Belediye Başkanı Hilmi Aktoprak sıvadı. Bölgeye 10 adet satış ünitesi hizmete açıldı. Açılan büfelerde temel ihtiyaç malzemelerinin yanı sıra yöresel ürünler de satılıyor. Başkan Aktoprak'ın girişimleri sayesinde açılan büfeler ayrıca bölge halkına istihdam da sağlamış oldu.
Aile ekonomisine katma değer sağlayacak hem de bölgemizde üretilmiş olan nimetler, ürünler halkımızın hizmetine sunulacak. Tüm hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Bağınızda, bahçenizdeki domatesi, biberi, dutu, kirazı, pekmezi değil mi efendim?
Evet. Her şey abim, her şey başkanım, evet.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun başkanım senden.
Rabbim helalinden evinize ekmek götürebilecek rızık kapıları açsın inşallah sizlere.
Allah razı olsun. He, amin amin başkanım.
Büfe işletme sahipleri ihale yoluyla büfeleri teslim alıp hemen hizmete açtı.
Yapanlardan, sebep olanlardan öyle bir imkanı oldu işte. Ufak da olsa karınca kadarınca bir şeyler etmeye çalışacağız.
Helalinden evinize rızık kapısı.
Helalinden, evet, evet. Temiz, dikkatli bir şekilde, hijyenik olarak bir durumda getirip burada bir şeyler etmeye çalışacağız.
Allah sizden razı olsun.
Turizm sezonunun açılmasıyla birlikte şelale yoğun ziyaretçi almaya başladı. Açılan büfeler sayesinde ziyaretçilerin de su ve gıda ihtiyaçlarını karşılayabilecek merkezleri de giderilmiş oldu.